Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak ben buradan bir tane redstone buldum. Orayı kazdım ve oradan bir maden bulmuştum. Oraya baktım. Redstone bir daha buldum. Sonra kazdım kazdım. Elmas buldum gençler. Gerçekten kendim buldum. Diğerlerini de kendim bulmuştum. Gençler lapis de bulduk. Çok güzel oldu bu. Ben, gençler bu bir kere Minecraft Survival. Bakın adından belli, Survival. Ben bazı şeyleri şuraya dökeceğim ya. Yani şöyle işime yaramayan şeyleri atacağım. Kömürleri falan atmayacağım, altınları. O, böyle bir challenge yapacağım şöyle gençler. Ee, ne kadar çok ganimet buldum. Tak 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 tak. Gençler yine yayları bulduk. Pardon, oklar bulduk. Gençler harbiden elmas buldum. Ne? Çok güzel oldu bu. Artık elmas çağına geçeceğiz ya. Bu ne? Her şeyimiz elmas olacak. Ender Dragon'ı keseceğiz. <laughs> Yok artık. Hayaller kurmayın Yunus Meen. <laughs> Harbiden hayaller kurmayın ya. Bak yine altın. Gençler ben çok zengin oldum. Ya git ya. Ya bak hala geliyor. Gelme gelme. Gelmeni istemiyorum. Gelme. Tamam, bir tane altın alacağım ya. Gençler ben demir manyağı falan oldum. Artık örs yapacağım ya. Bu ne? Çok güzel oldu bu. Gençler bu çok iyi bir madenmiş. Aha. Selam zombi. Bana neylerin var? Oo, demek örümcekler var. Gel kardeşim. Oo, zehirli. Ay, zehirli örümcek. Kırıl. Yes. Kapa, kapan, kapan. Bu ne, sen nereden geliyorsun ya?
Bir madene git. Uğraştırıyorlar ya. Oyundaki dışarıda da kopuşlar var gençler. <laughs> Gençler meşaleleri yıkmayacağım derken lapis lazuli. Bu lapis lazuli işimize yarayacak. Tek benim bir kitaba ihtiyacım var. Ondan sonra büyü masası yapacağım derken demir. Harbiden ben örs yapacağım bu sefer. Kaçmayacak elimden örs. <laughs> Hop. Üçünü de aldım. Bakalım kaç demirimiz var. bir altmış dört, bir kırk beş. Çok güzel. Gençler harbi ben artık Nono Live'dan canlı yayına mı başlasam? Bu ne ya? Bilmiyorum, belki başlarım. Mobile Legends'a falan başlarım. Aha! Gençler bir şey fark ettim. Bu bizim yerimizdeki su değil mi? Selam su. Sen beni gıcık etmiştin değil mi? Şimdi gıcık olma sırası bende. Aha altın. Hop. Hop. Hops, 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 hops. Hops. Hops, hops. Bu su nereden geliyor be? Bu kadar derin mi be bu? He, şuradaymış. Hadi F P su. Altınlarımı ben bir alayım ya. Gençler yine büyük kazma koyayım. Ya, aynı yere geldim. Gençler şimdi ganimetlerimi bitirdim. Kafama şunu koymayı. Torçları takip et. Aha. Gözümden kaçmadım. Gençler ama buralarda bir yerde şey oluyordu ya. Bildiğime göre bir tane chest vagonun içinde oluyordu.
Onu arayacağım. Bulduğumda gösteririm. Gençler ondan daha güzelini buldum. Boş verin onu. Lav buldum. Yani bu demek oluyor ki bu madenden yine elmas bulabilirim. Ve aha gençler onu buldum. Vah. Gider misin? Gider misin? Tamam. Gençler onu buldum. Aç. Ve hiçbir şey yokmuş. Kır ya. Eee, kaçar. Üf, böyle bir lav. Burada çok iyi. Çok iyi. Elmas bulabilirim. Ben videodan sonra burayı kazarım gençler. Neyse gençler, daha bitirmeyeyim. Bir önceki, bir sonraki bölümde ne yapacağım falan belki söylerim. Gel buraya. Gel buraya. Aha, gel gel. Adam mısın sen? Elmas kılıcım var benim. Gençler padişah şaftı gibi çıkıyor. <laughs> En fazla neyden bulduğuma göre yapacağım. Kömürleri çok almadım. Çünkü diyorum çok gerek yok. Server olsaydı <laughs> çalarlardı. Yani çok kötü olur. Ve benim çalınmasını istemediğim eşyalarım var. Mesela elmas ya da köpüşlerimin kaçırılması. Yine üstümde oldu ya. Git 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 git. Sen kal. Git git. Git. Tamam. Benim <laughs> örs gerekli harbi bize. Çok gerekli. Neyse gençler, bugün madene girdim. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.